Sonuna kadar izleyin, emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün din kültüründeki önemli bilgiler ve kavramlara bakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Meleklerin özellikleri nurdan yaratılmışlardır, iradeleri yoktur, cinsiyetleri yoktur, evlenmezler, çoğalmazlar ve yiyip içmezler, günah işlemezler. Meleklerimize bakalım. Cebrail, vahiy meleği, Azrail, ölüm meleği, Mikail, tabiat meleği, doğa olaylarını düzenliyor arkadaşlar. İsrafil, kıyamet meleği, Münker ve Nekir, sorgu melekleri, Kiramen katibin, yazıcı melekler. Bozulmadan günümüze denk gelen tek ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. 4 kitap dışında az sayıda sayfadan oluşan suhuf adı verilen kitaplar da vardır. 4 kitap dışında az sayıda sayfadan oluşan suhuf adı verilen kitaplar da vardır. Bunlar Tevrat Hazreti Musa'ya inmiştir. Zebur Hazreti Davut'a inmiştir. İncil Hazreti İsa'ya inmiştir. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e inmiştir. Peygamberin ortak özellikleri ise zeki olmaları, yani fetanet, güvenilir olmaları, emanete sahip çıkmaları, günahsız olmaları, ismet, dürüst olmaları, sıdk, haberci olmaları, tebliğ. Peygamberlerin ortak özellikleri arkadaşlar zeki olmaları, güvenilir olmaları, günahsız olmaları, dürüst ve haberci olmaları. İnsanın kendi seçimlerini yapmasını sağlayan iradeye cüzi irade denir. Tekrarlayacak olursak insanın kendi seçimlerini yapmasını sağlayan iradeye cüzi irade denir. Ahiretin sözlük anlamı arkadaşlar son gün demektir. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etme anlayışına ihsan denir. Tekrarlayacak olursak Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etme anlayışına ihsan denir. Müslümanın Müslümana hakkı 5'tir arkadaşlar. Bunlar selamını almak, hasta ise ziyaretine gitmek, cenazesine katılmak, davetine icabet etmek, hapşırdığında Allah sağlık ve afiyet versin demek. Müslümanın Müslümana hakkı 5'tir. Selamını almak, hasta ise ziyarete gitmek, cenazesine katılmak, davetine icabet etmek, hapşırdığında Allah sağlık ve afiyet versin demek. Mevlid Süleyman Çelebi'nin eseridir arkadaşlar. Mevlid Süleyman Çelebi'nin eseridir. Kıyamet kavramı Kur'an-ı Kerim'de saat olarak ifade edilmiştir. Kıyamet kavramı Kur'an-ı Kerim'de saat olarak ifade edilmiştir. Kader, kaza ve külli iradenin tanımlarına bakalım. Kader Allah'ın gelecekte olanları takdir etmesi. Kaza Allah'ın kanunlarının bir bir olması. Külli irade ise Allah'ın sonsuz iradesidir. Tekrarlayacak olursak kader Allah'ın gelecekte olanları takdir etmesi. Kaza Allah'ın kanunlarının bir bir olması. Külli irade Allah'ın sonsuz iradesidir. Cenaze namazının rükû ve secdesi yoktur. Ve celle senayü kısmı burada okunur. Cemaatle kılınmalıdır, farz-ı kifayedir. Tekrarlayacak olursak cenaze namazının rükû ve secdesi yoktur. Ve celle senayü kısmı burada okunur. Cemaatle kılınmalıdır, farz-ı kifayedir. En hayırlı ve kabul gören dua başkası için ettiğimiz duadır.
İnayet, iyilik ve ihsan demektir. Böylelikle din kültürü ile alakalı önemli kavramlara ve bilgilere bu videomuzda da bakmış olduk arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hala Hızlı Ders Öğren kanalına da abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Çok daha çeşitli ve güzel videolar LYS zamanında da sizi bekliyor olacaktır efendim.